Nöronumuzun mitokondrisi var. Mitokondri bu arada çok sayıda. Neden? Çünkü enerji ihtiyacını karşılayacak. Sonra çekirdeğimiz var. Ha, çekirdeği var. Hocam bölünüyor diye düşünmeyin. Bölünmüyor. Ne demiştik hatırlarsak? Sentrozom yoktur. O yüzden sinir hücresi bölünmez. Tamam mıyız? Sonra bizim hücre gövdesinde bakın dendritler var. Bu dendritin tanımı şu. Tanımlarına bakacağız ama hücre gövdesinden çıkan kısa ve çok sayıdaki uzantıların ismi dendrittir. Tamam mı? Hücre gövdesinden çıkıyor. Hücre gövdesinden çıkan uzun ve tek sayıdaki uzantının ismi ise aksondur. Akson tek bir tane uzun, dendrit çok fazla ve kısa. Şimdi bizim bazı nöronlarımız da var. Bakın bütün nöronlarda yok. Miyelin kılıf muhabbetimiz var. Miyelin kılıfı işte Schwann hücresi veya oligodendrositler üretecek. Bu hücreden hücre değişiklik gösteriyor. Ama siz miyelin kılıfın olduğunu bilin. Miyelin kılıf yağlı bir örtüdür gençler. Burada aksonlar kesintiye uğrar. Bakın şu şekilde. Burada zaten iletim hızlıdır. Burada hızlı hızlı gerçekleşir. Şey gibi düşünebilirsiniz. Bakın şurada iletim yavaşlıyor. Buralar işte HGS veya OGS'ler trafikte ya da trafik polisi. Ne yaptı? Burada miyelinsiz kısımlarda iletim hızlanırken burada hızlı gerçekleşir miyelinli nöronlarda. Çünkü yağlıdır. O yüzden iletimi hızlandırır. Hatta buraya şey diyebilirsiniz. Hani yağlı örtü olduğu için bazı kaynaklarda şey diye anlatılır. Saltatorik yani atlamalı iletim şu şekilde verir. Ama bu şekilde hop hop atlamıyor nöron. Sadece burada hızlanıyor aksondan ilerlerken. Bak şurada yavaşlıyor. Miyelin kılıfa geldi. Hızlandı tekrardan. Tamam mıyız? Mantık bu şekilde. Sonra bizim işte aksonumuzun uç kısmı var. Buraya da akson ucu diyeceğiz. Aksonumuzun ucunda bakın kimyasal maddeler var şu şekilde. Nörotransmitter maddeler diye geçer. Bu nörotransmitter maddeler de nörondan nörona bağlantıyı sağlayacak işte kimyasal maddelerdir. Hızlı bir şekilde aktarımı sağlarlar. İşte dopamin, noradrenalin, serotonin, melatonin gibi hormonlar nörotransmitter maddelerdir ya da adrenalin.